yirmi altı Haziran Perşembe akşamından herkese merhaba. Avrupa haberleriyle karşınızdayız. Almanya'da polise saldıran Afgan sığınmacı öldürüldü. Avrupa Birliği zirvesi öncesi bazı Avrupa ülkeleri kendi aralarında daha sert göç politikası görüşmesi gerçekleştirdi. Almanya mülteci kurtaran sivil gemilere mali desteği kesiyor. İspanya, İsrail ile ilgili Avrupa'ya bir çağrıda bulundu. Belçika'da genel grev havalimanlarını felç etti. Fransa'da şiddetli fırtına iki kişinin hayatını kaybetmesine sebep oldu. TOGG Almanya'da satışa başlıyor. Ayrıntılar için başlıyoruz. Almanya'nın Baden-Württemberg eyaletinde bulunan Wangen kasabasında polis bir gözaltı operasyonu sırasında bıçaklı saldırganla karşılaştı. Hakkında mahkemeye zorla götürme kararı bulunan yirmi yedi yaşındaki Afganistan uyruklu bir sığınmacı polislere bıçakla saldırdı. Yaşanan arbedede bir polis memuru ağır yaralandı. Saldır-, saldırgansa açılan ateş sonucunda olay yerinde hayatını kaybetti. Olay Göppingen yakınlarındaki Wangen merkezinde meydana geldi. Bölge geniş çaplı güvenlik çemberine alındı. Polis halk için herhangi bir tehlikenin olmadığını duyurdu. Bu iki bin yirmi beş yılı içinde Baden-Württemberg eyaletinde polisin ateş açtığı yedinci vaka oldu. Almanya İçişleri Bakanlığı'na göre bu tür olaylarda artış gözleniyor. Sadece bu yıl polis on üç kez insanlara yönelik silah kullandı. üç kişi öldü, dokuzu yaralandı. Almanya Polis Sendikası yetkilileri polise yönelik saldırılarda ciddi artış olduğunu söyleyerek yine bir bıçaklı saldırı ve her geçen gün hedef haline geliyoruz açıklamasını yaptı. Ee, Avrupa Birliği liderleri Brüksel'de bir araya gelerek göç ve sığınma politikalarını gündemlerine aldılar. Zirvenin resmi başlangıcından önce bazı ülkelerin katılımıyla göç konulu özel bir toplantı gerçekleştirildi. Bu toplantı İtalya Başbakanı Meloni'nin girişimiyle düzenlendi. İtalya, Danimarka ve Hollanda gibi Avrupa'da sığınmacı yasalarının daha da sertleştirilmesini savunan ülkeler bu görüşmede ortak yaklaşımlarını koordine etti. Almanya'dansa bu tür görüşmelere ilk kez katılım oldu. Daha önce bu toplantılara katılmayan eski Başbakan Olaf Scholz'un aksine yeni Başbakan Friedrich Merz bu kez Almanya'da, bu masada Almanya adına yer aldı. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen zirve öncesinde liderlere gönderdiği mektupta Avrupa Birliği göç ve sığınma paketinin uygulanmasında kritik bir aşamaya gelindiğini söyledi ve üye ülkelerin ulusal ve Avrupa düzeyinde daha fazla sorumluluk alması gerektiğini belirtti. Avrupa Birliği Komisyonu'nun göçmenlerin Avrupa'ya ulaşmadan önce güvenli üçüncü ülkelerde işlem görmesini öngören yeni bir yasal çerçeve üzerinde çalıştığı biliniyor. Bu model Mülteci başvurularının Avrupa Birliği dışında değerlendirilmesini amaçlıyor. Almanya hükümeti Akdeniz'de zor durumdaki mültecileri kurtaran sivil gemilere verilen mali desteği durdurdu. Dışişleri Bakanlığı iki bin yirmi beş bütçesinde bu tür kuruluşlar için artık para ayrılmayacağını açıkladı. Bu destek mültecilere yardım alanında çalışan sivil toplum örgütlerine Akdeniz'deki faaliyetleri için veriliyordu. Söz konusu gemiler yıllardır Avrupa'ya geçmeye çalışırken tehlikeye düşen mültecileri denizden topluyor ve güvenli limanlara götürüyordu. Devletin sağladığı fonlar gemilerin yakıt, liman ücretleri ve personel giderleri gibi masraflarını karşılamak için kullanılıyor. Ancak iki bin yirmi beş itibariyle bu kaynak tamamen kesiliyor. iki bin yirmi dört yılında sadece ilk üç ayda yaklaşık dokuz yüz bin avro destek verilmişti. Yılın tamamında verilen toplam destek iki milyon avroya ulaşmıştı. Bu mekanizma Yeşiller Partisi'nden Annalena Baerbock'un Dışişleri Bakanı olduğu dönemde başlatılmıştı. Son kararı hükümetteki C D U Partisi bu adımı memnuniyetle karşılarken Yeşiller Partisi karara sert tepki gösterdi. Sivil toplum kuruluşları bu durumun ölümcül bir sinyal olduğunu söyledi. Eğer fon yoksa gemimiz limanda kalır. Yardım çağrılarına cevap veremeyiz dedi. Avrupa Birliği Liderler Zirvesi öncesi konuşan İspanya Başbakanı Pedro Sanchez, Avrupa Birliği ve İsrail arasındaki ortaklık anlaşmasının bir an önce durdurulması gerektiğini söyledi. Sanchez, İsrail'in anlaşma kapsamındaki insan hakları yükümlülüklerini açıkça ihlal ettiğini belirtti. otuz iki ülkenin katıldığı Lahey'deki NATO zirvesinin ardından Avrupa Birliği liderleri bu kez Brüksel'de buluştu. Gündemde Gazze, göç ve Amerika Birleşik Devletleri ile yaşanan ticaret gerilimleri öne çıkıyor. Sanchez gazetecilerle yaptığı görüşmede Gazze'de yaşananları soykırım niteliğinde bir insanlık trajedisi olarak tanımladı. Bu sözler İsrail'e yönelik en sert eleştirilerden biri olarak yorumlandı. İspanya Başbakanı eğer Avrupa Birliği Ukrayna'ya yönelik işgal nedeniyle Rusya'ya on sekiz yaptırım paketi uygulayabiliyorsa İsrail ile yürürlükte olan bir anlaşmayı da askıya almaktan kaçınması anlaşılır değil dedi. Mayıs ayında Avrupa Birliği'nin dış ilişkiler yetkilisi Kallas da üye ülkelerin büyük bir kısmının İsrail ile ilişkileri gözden geçirmeyi desteklediğini açıklamıştı. Öte yandan Avrupa Birliği'nin en büyük ticari ortaklarından biri de İsrail. Anlaşmanın resmen askıya alınması için üye ülkelerin oy birliği şart. Ancak Almanya başta olmak üzere bazı üyeler böyle bir adıma karşı duruyor. Diplomatik kulislerde Sanchez'in talebinin şimdilik gerçekleşmesinin oldukça zor olduğu değerlendiriliyor.
Belçika'da planlanan emeklilik reformuna karşı on binlerce kişi sokağa çıktı. Ülke genelindeki genel grev havayolu trafiğini neredeyse durma noktasına getirdi. Brüksel, Zaventem ve Charleroi havalimanlarında yüzlerce sefer iptal edildi. Charleroi'da personel eksikliği nedeniyle tüm uçuşlar önceden iptal edildi. Yolculara havayolu şirketleri tarafından uçuş değişikliği ve para iadesi konusunda bilgi verildi. Brüksel'de de normalde iki yüz, iki yüz altmış bir uçağın inmesi beklenirken sadece yüz üç uçuş gerçekleştirilebildi. Havalimanı yetkilileri önümüzdeki günlerde yoğunluk olacağı uyarısını yaparak yolcuların erken gelmesini tavsiye etti. Bu Belçika'da bu yıl gerçekleşen beşinci genel grev oldu. Hükümetin memurların emeklilik yaşını altmış altıya yükseltme planı sendikalar ve çalışanlar tarafından sert şekilde eleştiriliyor. Protestocular bu reformun emeklilik haklarını kısıtladığını ve bu kısıtlamalarla askeri harcamalara kaynak yaratılmak istendiğini söylüyor. Hükümet artan yaşam süresi ve Avrupa Birliği kurallarına aykırı olan bütçe açığını gerekçe göstererek reformun zorunlu olduğunu savunuyor. NATO'ya verilen söz gereği ülkenin iki bin otuz beşe kadar savunma harcamalarını gayri safi yurt içi hasılanın yüzde beşine çıkarması bekleniyor. Yani NATO'ya verilen taahhüt gereği Belçika iki bin otuz beşe kadar bütçesinin daha fazlasını orduya ayırmak zorunda. Bu durum halkın haklarından kesiliyor ama silahlara yatırım artıyor eleştirilerini de beraberinde getirdi. Fransa aşırı sıcakların ardından bu kez de şiddetli fırtınalarla sarsıldı. Ülkenin birçok bölgesinde rüzgarın hızı saatte yüz yirmi kilometreye ulaştı. Metro istasyonlarını ve caddeleri su bastı. Güneydeki Tarn-et-Garonne bölgesinde on iki yaşındaki bir çocuk ailesiyle güvenli bir yere geçmeye çalışırken üzerine ağaç düşmesi sonucu hayatını kaybetti. Kuzeybatıdaki bir kasabadaysa bir kişi A T V ile giderken yola devrilmiş bir ağaca çarptı ve olay yerinde yaşamını yitirdi. Başkent Paris'te sadece yirmi dakikada sıcaklık on bir derece düştü. Eyaletlerin yarısından fazlasında fırtına alarmı verildi. yüz binden fazla hane elektriksiz kaldı. Paris'teki parlamento binası da yağmur suyuyla doldu. Meclis oturumu geçici olarak durduruldu. Eyfel Kulesi'nin zirvesinde yüz on iki kilometreye ulaşan rüzgarlar ölçüldü. Başbakan François Bayrou halka çok dikkatli olun çağrısı yaptı. Türkiye'de üretilen elektrikli otomobil TOGG iki bin yirmi altının başından itibaren Almanya'da satışa sunulacak. İlk aşamada T on X modelinin ön siparişleri alınacak. TOGG'un fiyatına ilişkin resmi açıklama henüz yapılmadı ancak Türkiye'deki vergiler çıkarıldığında Almanya'da yaklaşık yirmi yedi bin sekiz yüz elli avroya, e, avroya denk geliyor.
E, bu bir başlangıç fiyatı olacak. Böyle tahmin ediliyor. Bu hesap sadece yüzde on dokuz K D V eklenerek yapılan bir tahmin. Almanya'da çoğu araç taksitle veya krediyle satıldığı için TOGG da benzer bir sistemle sunulabilir. İlerleyen dönemlerde ikinci model olan, e, T on F'nin de ihracatı planlanıyor. Gurbetçilerin de TOGG'a yoğun ilgi göstermesi bekleniyor. Özellikle yaz aylarında sıla yoluna çıkan vatandaşların TOGG'la yolculuk etmesi bekleniyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Almanya'da TOGG'a talep olur mu? Yorumlarınızı bekliyoruz. Ve bu haberle birlikte Avrupa gündemini de noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.